Bölünmek yok olmak demektir. Türkiye bölünmeyecek, büyüyecek.
Türkiye son otuz yıldır Marksist, Leninist, Stalinist terörle mücadele ediyor. Güneydoğu'da Komünist Kürdistan kurma hedefinde olan P K K'ya karşı mücadelede binlerce kardeşimiz şehit oldu. Bugünse bazı kesimler yenilgiyi baştan kabul etmeleri nedeniyle, bazı kesimlerse Kürt kardeşlerimizi sevmedikleri için verelim kurtulalım mantığındalar. Oysa toprak vermek hiçbir zaman kurtulmak değildir. Özellikle de komünist bir terör örgütüne toprak vermek demek, tüm bölgeyi içine alacak dev bir belaya kapı açmak demektir. Bencil, sadece kendi rahatını düşünen, ideali olmayan, vatan sevgisini bilmeyenler Osmanlı İmparatorluğu döneminde de benzer bir zihniyet içinde olmuşlardır. Darwinist, materyalist eğitimin Osmanlı'da başlamasıyla birlikte Osmanlı'nın dağılma süreci de başlamıştır. Ve bu zihniyet yirmi dört milyon kilometre kare olan topraklarımızın yedi yüz seksen iki bin kilometre kareye düşmesine sebep olan en önemli etmendir.
Üçüncü Murat döneminde Osmanlı toprakları en geniş sınırlara ulaşmıştı. Bu sırada dünya karalarının bir bölü sekizi Osmanlı egemenliğindeydi. Bu yüzölçümü etki alanlarıyla birlikte yirmi dört milyon kilometre kareydi. bin altı yüz doksan dokuz yılına kadar bu büyüklük korundu, sonra küçülme başladı. bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça ile Polonya, Ukrayna, Macaristan, Erdel kaybedildi. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça ile Sırbistan, Belgrad, Dalmaçya, Bosna, Arnavutluk gibi ülkelerin bazı bölümleri kaybedildi. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca ile Karadeniz kıyılarında birçok bölge Ruslara verildi. bin yedi yüz seksen üç Kırım Ruslara verildi. bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması ile Ruslara Karadeniz'de yeni bölgeler verildi. Daha sonra Afrika'da büyük kayıplar yaşandı. bin sekiz yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz altmış iki arasında Sırbistan, Yunanistan gibi ülkeler ve Afrika'da geniş topraklar kaybettik. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Sırbistan, Karadağ ve Romanya kaybedildi. bin dokuz yüz on iki yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti'nin yüzölçümü yaklaşık olarak beş milyon kilometre kareydi. bin dokuz yüz on üç ile bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında sadece on yıl içinde bugünkü sınırlara geriledik, geriye yedi yüz seksen iki bin kilometre karelik vatan topraklarımız kaldı.
Bugün A B D ve Avrupa'da bazı çevrelerin bölgede yeni sınırlar oluşturmak, Güneydoğu'yu Türkiye'den ayırmak için bir planları olduğu görülmektedir. Ancak bölgede komünist bir devletin kurulmasına izin vermek, Orta Doğu'da yeni bir Kuzey Kore inşa etmek demektir. Bu girişim sadece bölgeyi değil, tüm dünya barışını tehdit eden bir unsurdur. Ve böyle bir plan için Türkiye'den verilecek tek bir çakıl taşı dahi yoktur. Türk milleti için vatan, devlet ve bayrak kutsal değerlerdir. Vatanı korumak haysiyettir, onurdur. Türk milleti yaşamış olmak için varlığını devam ettirmez. Onuruyla, haysiyetiyle yaşar.
Türkiye'de Kürt, Laz, Abhaz, Çerkez, Türk birbiriyle kaynaşmış ve kenetlenmiştir. Ülkemiz bu sınırlar üzerinde kendi içinde İttihat-ı İslam'ı sağlamış durumdadır. Dünyaya huzur getirecek olan Türkiye'nin parçalanması değil, Türkiye'deki İttihat-ı İslam'ın tüm İslam coğrafyasına ve bölgeye yayılmasıdır. On yıllar boyunca büyük acılar çekmiş Kürt kardeşlerimizi tam huzura kavuşmak üzereyken Stalinist bir zulmün eline terk etmek vicdani bir tutum değildir. Ve Türk milleti böyle bir zulme asla izin vermeyecektir.